Birlikte Granny oynuyoruz bildiğiniz gibi. Hemen şuralara bakalım. İyi, güzel, tamam. Telefon kasıyor. Direkt her şeyi yapalım. Güzel. Tamam. Çok güzel. Tamam. Sen beni kovala kanka. <gasps> Hemen de ölmeyiz. Değil mi? Adamın üstüne yürüdüm. Gel sen. Gel gel. Gel oğlum. Gel gel. Sakın sakın. Şimdi şuraya da hemen bakalım. Şuraya da hemen takalım. Şurada bir şey yok, tamam. Şurayı da açalım. Ananın. Şunu da sürelim de hiç gıcık kaptırmasın. Gel. Gel. Tamam. Şuradan yukarı gidelim. Burada şey var. Tamam. Bana gelsen. Alır mıyım? Tamam. Gel. Tamam. Yukarıdaydı. Da. Şurayı. Ele bak ele. Amına koyayım. <clears throat> Senin ben. Lan gitsene. Altıma sıçtı bana. Öldük öldük. Öldük, boş ver, öldük. Ama yaptık biraz. Hemen de ölünmez ama. La 3 dakika olmuş hemen bak ya.
Arkadaşlar başka videolar da gelecek. Çok gırani çekiyorum evet ama güzel bir oyun. Ben beğeniyorum yani. Ama hiç gelmeseydi. 2 numara unutmayalım. Şimdi hemen arkadaşlar bir de şöyle bir video gelecek. Hani yemek yiyorlar ya, böyle yapıyorlar. O videolardan gelecek. İnşallah bakarsınız. Çünkü ben sizin için uğraşıyorum. Lan dur. Böyle yani. Buradan da hiçbir şey çıkmıyor. İnşallah yani bir bakarsanız. Hiç bakmıyorsunuz çünkü. Çok üzülüyorum. Hiç bakmıyorsunuz çünkü. Bak. Şunu kapat ya. Şunu kapat. Beni görmesin vallahi ya. Hay. <laughs> Ölüyordum. Git hadi. Şuradan gitme bak. Aşağıdan gidemiyorum zaten ama. O ne lan? Git am. Oğlum.
Senin ben oradan görme ya. Oradan görme ya. Unuttum ama. Lan. Baga girdim amanım. Oha. Lan. Baga girdim. Lan. Lan. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar baktan çıkamıyorum. Maalesef. Kaldım böyle salak gibi. O zaman bay bay. Hepinizi seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.